3 Mart Dünya Kulak ve İşitme Günü kapsamında halk sağlığını önceleyen hizmetlerle farkındalık yaratmak için çalışmalar yapıyoruz. Gerekli bilgilendirmelerle birlikte işitme testini burada Hacettepe Üniversitemizle işbirliği yaparak yapıyoruz. Mansur Başkanımızın her zaman belirttiği gibi başkentte her can değerlidir.
İşitmenin ne kadar önemli olduğunu herkese hatırlatmak amacıyla bu girişimde bulunuyoruz. Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum bizi ağırladıkları için ve böyle bir hizmeti kamuyla paylaşmamıza yardımcı oldukları için.
Kendi işitme durumumla ilgili hoşuma giden bir uygulama oldu. Kutlarım.
Özellikle biz gençler olarak çok yüksek sesle müzik dinliyoruz ve ilk defa şimdi bir işitme testine gireceğim. Sonuçlar için heyecanlıyım.
Çok hoşuma gitti, çok güzel, memnunum.